Evet saygıdeğer izleyenler, yeni bir blog videosu çekmeye karar verdim. Yıllardan beri muhabbet üretimi, sultan papağanı, sevda papağanı, cennet papağanı gibi üretimler yapmaktayım. Ve kendime özel mamalar tabii ki de yapmaktayım. Gelen çevrelerden işte mamayı nasıl yapalım, nasıl bir mama kullanmamız gerekiyor diye sorular geliyordu. Öncelikle kendi çevrem ve izlemek isteyenler için bir video çekmeye karar verdim. Öncelikle mamayı ne için yaptığımız çok önemli. Üretim için mi yapıyoruz yoksa yavruladı kuşumuz, hazırda yavrular var, yavrular doyuruyor, onun için mi yapacağız? Bu videomuz üretim amaçlı olsun. Bir dahaki videolarımızda da yavrulamış, yavruları doyuran kuşlar için bir video çekmeyi düşünüyorum. O videoda onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Esyem'in pupa maması benim vazgeçilmezim. Çok çeşitli mamalar denedik, çok çeşitli mamalar kullandık ama en güzel, içindeki en güzel içerik olan mama Esyem'in pupa maması. Bu mama yumurta mamasıyla da direkt verilebiliyor ama tabii ki de kuşlarımıza daha faydalı tahıllar, daha faydalı bitkiler vermek için bu mamaya ilaveler yapıyoruz. Dediğim gibi muhabbet üretiminde, kanarya üretiminde, sevda ve cennet papağanı üretiminde bu mamayı, hazır mamayı kullanıyorum. Şu an kanaryalar için bir yem, bir mama yapacağım. Çedene tabii ki de kanaryaların vazgeçilmezi. Ondan sonra sağlık tohumumuz. Eğer kuşlarınızın yavrusu varsa, yani dişi kuşlarınız, anneler yavruları doyuruyorsa hazır mama, yani normalde kuşları doyurmadığımızda sulandırıp yaptığımız mamadan biraz ilave ediyorum. Kuşların vazgeçilmezi mavi haşhaş, kekiğimiz. Kekiğimiz kuşların gelişimi için, sağlık durumu için, kursak mantarı için ve diğer hastalıklar için çok faydalı. Kendi kekiğimiz özel. Aynı şekilde nanemiz mevcut burada. Ondan sonra eğer kuşlarımızı çiftleştirmek istiyorsak nijerimiz. Bunlar normalde yumurtayla karıştırıp pupa mamayla bunları sıradan bir şekilde veriyorum. Şimdi kanaryalar için genel olarak hazırladığım pupa mamaya ilave eklerimi size anlatacağım. Görmüş olduğunuz yulaf unu Migros'ta satılıyor. on üç lira civarında. Galeta unumuz aynı şekilde Migros'un. Mısır unumuz Migros'un. Bunlar iki üç lira civarında. Hindistan cevizimiz. Benim vazgeçilmezim keçi boynuzu. Keçi boynuzunun öğütülmüş hali. Hindistan cevizimizi söyledik. Keten tohumumuz öğütülmüş. Bunları genelde kanaryalarda, muhabbetlerde hiç kullanmadım. Kanaryalarda kırmızı toz biber, tatlı ve acısı var. Kanaryalarda acısını kullanıyorum kızdırması amacıyla. Bence kuşların, bütün kuşlarda üretimde en önemli maddemiz buğday ruşeymi. Buğday ruşeymi de gayet ucuz, fiyatı da uygun. İçinde E, B bir, fosfor, çinko, folik asit mevcut. Bunu her mamanızda, kuşlarınıza verdiğiniz her mamada kullanmanız bence çok iyi olur. Gene benim vazgeçilmezim hobi Hobby'nin çok çeşitli vitaminler kullandım ama Hobby benim vazgeçilmezim. Gayet etkili, gayet kaliteli. Hobby'nin E vitamini, S vitamini, başka saymadığım bir de burada zerdeçalımız var toz halinde. Şimdi bunları bir karışım halinde yapacağız. Karışımları hangi amaçla yaptığımı, ne için yaptığımı karışımda sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi karışımımızı yapıyoruz. Pupa mamamızdan ekleme yapıyoruz. Evet, ekliyoruz şu an. yüz elli gram pupa mamamızı ekledik. yirmi beş gram, yüz elli gram mamamıza yirmi beş gram yulaf ununu ekliyoruz. yirmi beş gram ekledik. Tartımızı alabiliriz zaten. Bunları taştım ben. Gramajlarını size anlatacağım. Böyle bir tartıda kullanmanız sizin için çok faydalı olur. En azından neyi nasıl kullandığınızı. Göz kararı ekleyeceğim ürünler var ama tartıyla da eklemem gereken ürünler oluyor. Yulaf ununu ekledikten sonra mısır unumuzu yirmi beş gram olarak ekliyorum. Aynı şekilde. Galeta unumuz aynı şekilde yirmi beş gram olarak ekliyoruz. Ondan sonra yavru, yavrular için, yavru kuşlar için mamamızı ekliyoruz. Bundan da on gram şeklinde ilave ettim. Benim en çok önem verdiğim buğday ruşeymi. Bundan da dönem dönem ekliyorum tabii çiftleşme dönemlerinde ama normal dönemlerde de içindeki vitaminler bakımından, yani bu buğdayın embriyosu demek. Bundan da yirmi beş gram aynı şekilde ilave ediyorum. Bu ilavelerimi yaparken bir tatlı kaşığı yardımında da bu şekilde karışımımızı sağlıyoruz. Yani güzel bir karışım yaparsak bütün malzememiz karışımımızda eşit olarak dağılmış olacak. Bunu e, karışımlarını yaptıktan sonra baharat çeşitlerimize geçeceğiz. Un çeşitlerimizi bitirdik. Un olarak saydığım pupa mamamıza, siz başka mamalar kullanıyorsanız onları da değerlendirebilirsiniz. Pupa mamamıza e, yulaf unu, mısır unu, galeta unu ve buğday ruşeymini yirmi beş gram olarak hepsini ekledik. Şimdi baharat çeşitlerimize geçiyoruz. Baharat çeşitlerimizde en önemlisi bu kişniş. Çok faydalı bir baharat. Kuşlarımızın yavru döneminde yavruların dövmesini, kanatlarını yolmasını engelleyen, kuşlarımızı dengeye sokan bir baharat. Onun için bundan yirmi beş gram ilave ediyorum. Burada keçi boynuzu tozuyla zerdeçalı aynı şekilde onar gram olarak şu şekilde on gram keçi boynuzu tozu, on gram zerdeçal ekledik.
Ben kanaryalar için yapıyorum. Kuşların koku alma duyuları çok gelişmiş. İnsanlar gibi çok gelişmiş değildir. Bazı mamalarda veya bazı şeylerde şöyle diyorlar işte mama çok güzel kokuyor. Ondan sonra acı yiyemez falan. Acı kuşlarımız için çok önemli bir besin kaynağı. Hani bu kuşlarımızı da ağzı yanacak veya kokularından etkilenecek bir durumu yok. Onun için de acı toz biberimizi on gram şeklinde ilave ediyoruz. Hem renk veriyor mamamıza hem kuşlarımızın gelişimini sağlıyor. Aynı şekilde baharat çeşitlerimizi şöyle bir karışımını yapıyoruz. Rengi de çok güzel şekilde oluyor. Güzel bir şekilde bunları karıştırıyoruz. Ya bunlar şimdi videoda olduğumuz için çok karıştırmıyorum ama ben bunları bayağı bir karıştırıyorum. Hepsi eşit oranda dağılmış olarak. Kendi evde yapmış olduğum bunu bitkileriniz için, kuşlarınız için, bahçeleriniz için yumurta kabuklarını biriktiriyorum. Fırına atıyorum bunları. Fırında hemen hemen yüz elli iki yüz derece civarında fırınladıktan sonra rondoda çektirip üzerine herhangi bir sirke, beyaz sirke olur, ondan sonra üzüm sirkesi olur, onlarla karıştırıp kuruttuktan sonra tam bir kalsiyum kaynağı oluyor. Eğer bunu yapma imkanınız yoksa mürekkep balığı yani kalamar tozu da ekleyebilirsiniz. Bu kalsiyum bakımından mamamızı zenginleştirmiş olacak. Aynı şekilde bildiğimiz Hindistan cevizini, Hindistan cevizimizi yirmi beş gram olarak ekliyoruz. Şimdi sürekli benim mamalarda kullandığım, bütün evlerde mevcut olan annelerimizin baharat olarak kullandığı baharat çeşitlerine geçiyoruz. Kekiğimizden mama yaptığınız orana göre, ben göz kararı, hani bunları sürekli kullandığım için göz kararı orantılı olarak kekiğimizden ekledik. Nanemizden aynı şekilde, bu benim kendi kuruttuğum naneler. Bahçemde yetiştirdiğim ve kuruttuğum nane. iki kaşık nane. Nane kuşlar için sağlık bakımından, gene tekrar ediyorum, kursak mantarı ve diğer hastalıklar için çok yararlı bir baharat. Bulunması kolay bir baharat. Ondan sonra mavi haşhaşımız. Bu da kuşlara verilen güzel bir baharat çeşitimiz. iki kaşık. Bunları bazı kuşlar fazla yemiyor. Benim kuşlarım şu an için iyi yedikleri için üç kaşık ilave ettim. Ama siz çeşit olsun diye iki kaşık da ilave edebilirsiniz. Ya oranlar size kalmış. Elinizde ne kadar kuşunuz varsa bu oranları orantılı bir şekilde, tabii ki de ne fazla ne eksik, orantılı bir şekilde ekliyoruz. Şimdi ben E vitamini koymuyorum. Neden koymuyorum? Bu kızıştırıcı bir vitamin olduğu için kızıştırma döneminde ise atıyorum bunu yumurtayla karıştırıyorsam bundan ekliyorum. Havuçla karıştırıyorsam sonradan ekliyorum. Kanaryalar için kabakla karıştırıyorsam sonradan ekliyorum. E vitamini ben beklemede bırakıyorum. Ama S vitaminimiz bundan biraz ekliyorum. S vitamini.
C vitaminimizden ekledim. En çok duyduğunuz kuşların olmazsa olmazı tarçınımız. Tarçınımız da kuşların kızışmasına yarayan, kuşlara sağlık veren bir baharatımız. Kokusu da çok güzel. Tarçını ben de çok severim. Onun için kuşlarıma da hemen hemen her mamamda tarçın veririm. Bu şekilde tarçınımızı da ekliyoruz. Dediğim gibi mamanın orantısına bağlı olarak bunlarla ekleme yapıyoruz. Pet shop'larda kolaylıkla bulabileceğimiz sağlık tohumlarını içinde gayet bütün tohumlardan olan sağlık tohumundan ekliyoruz. Bir miktar. Ben bunları yemlere de karıştırdığım için fazla eklemiyorum. Sadece içinde farklılık olsun diye. Dediğim gibi Nijer'i de aynı şekilde E vitamini gibi, E vitamini gibi çiftleştireceğim zaman, kuşların çiftleşmesini istediğim, kızışmasını istediğim zamanlar mamamı ekliyorum. Bu şekilde mamamızı karıştırıp bitirmiş oluyoruz. Bu mamamız bittikten sonra yumurtamızı içine katarak kuşlarımıza verebiliriz. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı, çok güzel, çok çeşitli bir mama oldu. Kuşlarımız bunları yediğinde çiftleştirmek istiyorsak çiftleşir. Sağlık açısından yavrularımız güçlenir. Kanat yapıları, tüyleri. Yani kuşlarınızdaki değişimi göreceksiniz. Kullanan, yapan arkadaşlarımız vardır. Onlar biliyorlardır zaten. Ama ben dediğim gibi herkesin mama yapış şekli farklı. Farklı mamalar veriyor. Benim tarzım bu şekilde. Yani sonuçta bu kuşları alıp evimizde besliyorsak veya üretimi yapıyorsak bence iyi bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde kuşlarımızın sağlığını ve gelişimini etkileyen bu mama tarifini sizlere sunuyorum.